Yeni tatlı çeşmeden görünüm.
Nereye çekiyor o?
Selam Fadime Cice.
<laughs> Benim mi çekiyor? Şuraya ne olmuşsun?
He.
İyi.
Burada ne yapıyorsun burada?
E burada su alıyor.
Su mu alıyorsun? Nasıl? Bu çeşmeden memnun musun?
Memnunum.
He.
Oraya alacağım ha beni. <laughs>
He. Yok. Soruyor yani. Halk memnun mu çeşmeden diye.
He. Memnunum.
He. Vatandaş suyunu dolduruyor.
He.
Su...
Çeşme bozuldu dolduruyor.
He, iyi.
He.
Hadi ben gidiyorum abi.
Kornalardan hep akıyor.
Töreye ne oldu töreye?
Dur la orada dur şurada. Geriden bir var şu çeşmenin yanına. Evet, zabıta memuru suyunu içiyor. Nasıl, suyun tadı iyi mi?
Oo, suyun tadı çok güzel hem de. Çekiyor değil mi? Hı?
Altta ızgaralar.
Bakayım bakalım.
Buradan tahliyeden suların fazlalığı dereye gidiyor.
Oluklardan nereye gidiyor bu su? Çok güzel.
Evet. Böyle var lan, böyle.
Hı.
Musluklardan aktıktan sonra fazlalık su da buradaki tahliyelerden akmakta. Vatandaşlar sıra beklemeden sularını doldurup gitmekteler.
Çamaşırını yıkayabiliyor vatandaş. Suyunu alıyor.
İçme suyunu götürüyor.
İçme suyu, evet. Evet, kasaba halkından hak verdi Karahan. Tatlı çeşmeden suyunu doldurmaya geliyor.
Çektin mi?
Nasıl, memnun musun bu suların böyle bol akmasından?
Memnunum tabii. Kim olursa olsun.
Yani rahatlıkla gelip suyumuzu götürebiliyorsunuz.
Götürüyor. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen yapmadın bunu değil mi?
Yok hanım, ben yaptırmadım yani. Kim yaptırdıysa
Onun eşi yaptırdı. Kim yaptırdı? Babanın eşi.
he. Vatandaş faydalansın diye yapılmış.
Öyle mi diyorlar ya, hükümet yaptırdı parasıyla diyorlar.
Oralar hep mozaik olacak. Daha güzelleşecek. He.